Bilgisayarı çalıştırmadan önce tüm bağlantıları gözden geçirmemiz gerekir. Anakart ve sürücüler üzerindeki veri kablosu bağlantılarını aşağı doğru bastırın. Kasa ile çalışırken onları yerlerinden çıkartmanız kolaydır. Genişleme kartlarını da aşağı doğru bastırın. Ayrıca tüm güç bağlantılarının sağlam olduğundan emin olun. Bilgisayarın arkasına geçin ve hoparlörleri prize takın. Yeşil çoğu ses kartlarında ve anakartlarda hoparlör için standarttır. Daha sonra hoparlörlerin güç kablosunu fişe takın ve çalıştırın. Monitörden gelen ekran kablosunu ekran kartınıza takın ve monitörün elektrik kablosunu fişe takın. Klavye ve fareyi herhangi bir açık U S B portuna bağlayın. Daha sonra güç kablosunu fişe takın ve birincil güç düğmesini ona çevirin. Monitörü açın ve bilgisayarınız üzerindeki power düğmesine basın. İşlemci soğutma fanının ve kasa fanlarının döndüğünden emin olun. Bazı anakartlarda C P U soğutma fanı bir an için dönmekte ve sonra durmaktadır. C P U fanı C P U belli bir ısıya erişinceye kadar tekrar dönmeyebilir. Burada tüm fanları çalıştırıyoruz ve hard diskin döndüğünü duyabiliyoruz. Ayrıca kasa önünde ışıkların yandığını ve D V D kaydedilebilir sürücünün erişim ışıklarının birkaç defa yandığını görüyoruz. Ayrıca bilgisayar kurulum derslerinde inceleyeceğimiz monitör üzerinde görüntümüzde bulunmaktadır.